Cumhuriyet döneminde yapılan inkılaplar sayesinde milletimiz çağdaş dünya ile bütünleşme yolunda önemli adımlar atmıştı. Mustafa Kemal kısa sürede elde edilen bu başarıyı Türk milletinin yenileşme kabiliyetine bağlıyor ve bununla övünüyordu. Ancak her fırsatta yücelttiği milletin büyük kısmının okuryazar olmadığını gördükçe de derin bir üzüntü duyuyordu. O yaptığı inkılabı Türk milletinin geri kalmasına neden olan kurumların yerine milletin ilerlemesini sağlayacak kurumları getirmek şeklinde tanımlamıştı. Metindeki bilgilerden hareketle Cumhuriyet dönemiyle ilgili ifadelerden hangileri söylenebilir? Okur yazar kişi sayısının fazla olmadığı. Elbette okur yazar kişisinin az olduğunu zaten metinde ifade edilmiş. Bu durumdan da Mustafa Kemal'in muzdarip olduğu söylenmiştir. Bir cevaplarımız arasında olmalıdır. 2'de Türk milletinin bu dönemde yapılan yenilikleri benimsediği. Mustafa Kemal'in yapmış olduğu inkılapçılık hareketiyle beraber Türk milleti yapılan bu yenilikleri benimsemiş. Türk milleti geri kalmasına neden olan kurumların yerine yenilerinin açılmasını benimsemiştir. 2 de bizim cevaplarımız arasında olmalıdır. 3'te Türk dilinin gelişmesi için faaliyetlerde bulunuldu. Türkçenin özelliklerine bazı harflerin içerisinde bırakılarak, bazı yeni harfler eklenerek bugün kullandığımız 29 harfli Türk alfabesi hazırlanmış. Türk dilinin gelişmesi için faaliyetlerde de bulunmuştur. 3 de bizim cevaplarımız arasında olmalıdır. O zaman sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3'ün olduğu D seçeneğidir. Atatürk'ü eğitime yönlendiren iki temel sebep bulunmaktaydı. Bunlar eğitim bir milletin kalkınmasındaki fonksiyonu, Cumhuriyeti koruyacak yeni nesillerin yetiştirilmesi zorunluluğuydu. Buna göre metinden yararlanarak Atatürk ve eğitim anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Eğitimi sadece gençlerin yetiştirilmesi olarak görmemiş, gelecekte ülke yönetimine sahip çıkacakların eğitimi olarak da düşünmüştür. Elbette A seçeneğine ulaşabiliriz. B'de Osmanlı Devleti'ndeki eğitim sisteminin tamamen farklı bir eğitim sistemi öngörülmüştür. Elbette yine yenileşen, inkılapçılığın gereği olarak yepyeni bir şekilde eğitim sistemini öngörmüştür Mustafa Kemal Atatürk. C'de yeni kurulan Türk Devleti'nin temellerini eğitim üzerine kurmuştur. Elbette eğitim üzerine giden, eğitimin bir milletin kalkınmasındaki temel fonksiyon olduğunu ifade eden büyük bir temel kabul ettiğini de söylemiştir. C şıkkına dolaşırız. D'de eğitimi toplum için hayati önem taşımaktan çıkarmıştır cümlesine verilen metinden ulaşamayız. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
Türk Dil Kurumu'nun açılma nedeni. Osmanlı İmparatorluğu döneminde Türk dili yeterince gelişmemişti. Çünkü bu dönemde bilim, edebiyat ve resmi yazışma dili olarak Osmanlı Türkçesi de denilen Osmanlıca kullanılıyordu. Osmanlıca, Arapça ve Farsçanın etkisi altında olan aydın diliydi. Halk ise günlük yaşamda Türkçe konuşmaya devam ediyordu. Dil konusundaki bu ikililik toplum ile devlet arasındaki bağın kopmasına, Türk dilinin geri kalmasına sebep oluyordu. Bu bilgilerden yola çıkılarak Türk Dil Kurumu'nun amaçlarından hangilerini hedeflediği söylenebilir. Türkçenin özgün bir dil olmasına katkı sağlamak. Türk Dil Kurumu'nun böylesi bir amacı elbette vardır. Bir cevaplarımız arasında. İki de Türkçenin bir dünya dili olmasını sağlamak. Türk Dil Kurumu'nun böylesi bir amacı yoktur. Zaten verilen metinde de bundan bahsedilmemiştir. 3'te toplumdaki kültürel etkileşimi artırmak. Türk Dil Kurumu'nun böylesi bir amacı vardır. 3'te cevaplarımız arasında olmalıdır. 4'te Türkçeyi yabancı dillerin etkisinden kurtarmak. Zaten Türk Dil Kurumu'nun temel kurulma sebebi Türkçeyi yabancı kelimelerin etkisinden kurtarmaktır. 4'te aradığımız cevaplar arasında olmalı. Sorumuzun cevabı 1, 3 ve 4'ün olduğu C şıkkıdır. Mustafa Kemal 18 Kasım 1933'te İstanbul Üniversitesi'nin öğretime açılması dolayısıyla kendisine çekilen saygı ve bağlılık telgrafına şu cevabı vermiştir. İstanbul Üniversitesi'nin açıldığını bildiren telgrafınızı derin bir kıvançla aldım. Bu yüksek bilim ocağında kıymetli profesörlerin elinde Türk çocuğunun eşsiz zeka ve eşsiz kabiliyetlerinin çok büyük gelişmelere erişeceğine inanıyorum. Bu telgraf metninden yararlanarak Atatürk ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Bilimsel çalışma ve gelişmelere önem vermiştir. Elbette yüksek bilim yapılacağını, Türk çocuğunun kıymetli profesörlerin elinde zeka ve eşsiz kabiliyetinin ortaya çıkarılabileceğini ifade etmiştir. A seçeneğine ulaşabiliriz. B'de üniversitelerin Türk halkının eğitim azmini yükselteceğine inanmıştır. Elbette B seçeneğine de ulaşırız. C'de Türklerin yeteneklerini sadece İstanbul Üniversitesi'nin değiştirebileceğini düşünmektedir. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Aradığımız cevap C seçeneğidir. D'de çağdaş uygarlık seviyesine açılacak üniversitelerle ulaşılabileceği planlanmaktadır. Zaten metinde de Mustafa Kemal üniversiteden gelen mektuba açılışından memnuniyetini ifade etmiş ve bundan da bahsetmiştir diyeceğiz. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir.